Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabi ecma'ine emma ba'd. Siyer kelimesi Arapçada yürümek anlamında olan sare fiilinin mastarıdır. İstilahta yani terim anlamında ise Hazreti Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının tamamını konu edinen bir ilim dalıdır. Yani Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam mübarek sözleri, fiilleri ve ikrarlarını ihata eden sünnetiyle beraber doğumundan vefatına kadar olan hayatının bütün devrelerini anlatan bir ilimdir. Kur'an-ı Mübin'in canlı bir misali olarak yaşamış, kendisine itaat edilmesi Cenab-ı Allah'a itaat etmek ile aynı olarak bildirilmiş. Yaşantısında müminler için güzel örneklerin olduğu haber verilmiş. Bizlere neyi emretmiş ise onu yapmak ve neyi de yasaklamış ise onu terk etmek ile emir olunduğumuz, kendi hevasına göre değil de her konuştuğunun kesinlikle vahiy olduğu ifade buyurulmuş. Ona muhalefet edenlerin ya bir fitne ya da acıklı bir azap ile ceza alacakları açıklanmış olan, İslami yaşama konusunda kendisini örnek almamızı bizlere emreden iki cihanın serveri, gözlerimizin nuru, gönüllerimizin sururu ve kalplerimizin manevi doktoru olan Nebi Zişan'ın siyerini, yani hayat tarzını iyice öğrenip, yaşam tarzımızı onun hayat şekline göre uyarlamamız, bir vücudun başa olan ihtiyacından daha fazlasıyla gerekli olup, rızayı bariye kavuşabilmemizin de yegane vesilesidir. Günümüzde kendini bilmez bazı tahribatçıların din kisvesiyle ortaya çıkıp dinimizin sün, dinimizden sünneti dışlamaya çalışmaları, yani bize Kur'an yeter diyerekten Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i İslam'ın anlatılmasında devre dışı bırakmaları, ileride Kur'an-ı Mübin'i de dini kaynak olarak görmeyi istemeyeceklerini ve dolayısıyla Yahudilik ve Hristiyanlığın benzeri olan Protestan yani batıl ve sapık bir dini tesis etmek için yaptıkları melanetlerinin bir ön çalışması olarak mülahaza etmekteyim. Görülüyor ki bu tahribatçılara karşı bizlerin de son derece dikkatli olması ve onlara gereken cevapları vermesi lazımdır. Öyleyse her Müslümanın yegane rehberimiz olan Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellemin hayat tarzını sağlam kaynaklardan öğrenerek önce kendi yaşantısında tatbik etmesi, daha sonra da tüm insanlara ulaştırmak için gayret etmesi gerekir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da buyurmuş olduğu gibi men delle ala hayrin felehu mislu ecri failih. Hayra delalet eden onu, yani o hayrı işleyen gibidir. Ayrıca Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın en güzel meziyetlerin ve yüce bir ahlakın sahibi olduğunu haber veren Yüce Rabbimiz onu tanıyıp kendimize örnek alarak izinden gitmeyi bizatihi bizlerden istemektedir. Bu konuda bazı ayet-i kerimelerin mealleri bizlere şöyle hitap etmektedir. And olsun ki size kendi cinsinizden yani nefsinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. Çünkü o size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Tevbe Sure-i Şerifesi ayet yüz yirmi sekiz. Ey Muhammed! Muhakkak ki sen pek büyük bir ahlakın üzerindesin. Kalem Suresi ayet beş. And olsun ki Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çokça zikredenler için en güzel bir örnek vardır. Ahzab suresi ayet yirmi bir. Kim peygambere itaat ederse, yani onun izinden giderse Allah'a itaat etmiş olur. Kim de yüz çevirirse biz seni onlara bekçi olarak göndermedik. Nisa suresi ayet seksen. De ki siz gerçekten Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve suçlarınızı bağışlasın.
Çünkü Allah çok esirgeyici ve çok bağışlayıcıdır. Ali İmran Suresi ayet otuz bir meali. Peygamber size ne verdiyse, yani neyi getirdiyse onu alın, size neyi yasakladıysa ondan da sakının ve Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın azabı şiddetlidir. Haşr suresi yedinci ayet-i kerime meali. Onun emrine muhalefet edenler, yani aykırı davrananlar başlarına bir bela gelmesinden veya kendilerine çok elemli bir azabın isabet etmesinden sakınsınlar. Nur Sure-i Şerifesi ayet altmış üç meali. Görülüyor ki gerek bu ayet-i kerimeler ve gerekse daha birçok ayet-i kerimenin ifade buyurduğu gibi kainatın sultanı Hazreti Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın hayatını, sünnetini iyice öğrenip kendi hayatımızın şeklini onun hayatına göre uyarlamamız Yüce Allah'ın rızasına kavuşmamızın da bir yoludur, tek yegane yoludur. Ayrıca Hazreti Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın siyerini öğrenen kişi feraset meziyetini elde edip dostunu ve düşmanını tanıma imkanına kavuşur. Bu meyanda müminleri kardeş bilip İslam birliğini savunanlarla beraber yürüme ve Siyonizm şeytanı ile onun hizmetkarlarından da uzak durma şuurunu elde eder. Yani hakkı savunma ve batılla mücadele etme melekesini elde eder. Yine Rabbine karşı iyi bir kul ve müminlere karşı da iyi bir kardeş olma meziyetine kavuşur. Ve yine iman ehli karşısında kendisini zelil ve alçak gönüllü, kafirlerin karşısında ise pek aziz ve kuvvetli olarak görme şuuruna sahip olur. Yani Siyer-i Nebi'yi talim eyleyip hayatını ona göre düzenleyenler, Kur'an ve sünnetin tarif ettiği Müslüman profili olma saadetine kavuşurlar. Birkaç yıldan beridir bazı kurum ve S T K'ların Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının daha iyi tanınmasına vesile olması için Siyer-i Nebi yarışmalar düzenlemeleri takdire şayan bir hizmettir. Mevlam cümlesinin hizmetlerini kabul eylesin. Sözümüzü şu ayet-i kerimenin mealiyle bitirelim inşallah Teala. Muhakkak ki Allahu Teala ve melekleri peygamberin üzerine salatta bulunurlar. Ey iman edenler! Siz de onun üzerine salavat getirin ve tam bir teslimiyetle ona selam verin. Ahzab suresi elli altıncı ayet-i kerime meali. Allahumma salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Mevlam cümlemizi onun yolundan ayırmasın inşallah Teala. Teşekkür ediyorum.